Aile dostlarının dostları, selamünaleyküm. Şimdi benim bir derdim var. Derdi olan neylesin, hiç durmasın söylesin. Değil mi? Böyle bir dert. Gençler kitap okumuyorlar. Yavrum kitap okur musunuz dediğimde Risale zor diyor. Nedense hani ağzımdan çıkan her kelimede hemen onun Risale okumamı istediğini düşünüyor. Ardından Pırlanta Hoca Efendi'nin dili ağır diyiveriyor. Ne kitap okusun noktasında ben böyle kalıyorum. Ama öyle bir hedef çizmişiz ki ondan kaçınca başka kitaplarla da arasını uzak tutuyor. Ben de okulda düşündüm nasıl bu çocukların kültür seviyelerini, kitapla dostluk seviyelerini arttırabilirim diye. Çünkü gerçekten hani bu girişi birazcık uzatıyorum böyle aslında yanımdaki değerli kardeşlerim ve ablalarımın yanında ama gençleri böyle denizin kenarında yürüyen insanlar gibi düşünüyorum. Belli sayıda kelimelerle ancak denizin kenarında ayaklarını sokuyorlar.
Evet.
Halbuki önlerinde çok güzel böyle engin, kumsalı çok hoş bir deniz var. Böyle bir yüzseler o yüzmenin tadına doyamayacaklar ama o denize dalmak dediğiniz zaman korkuyorlar. Şimdi sonra baktım Figen dedim sen birdenbire bu çocukların okyanusta yüzmesini istiyorsun gibi algılıyorlar. Okyanusla ilgili de kendi kafalarında korkular var. O yüzden denize hiç yaklaşmıyorlar. Bu nasıl yakınlaştırılabilir?
Hmm.
Kelime dağarcıklarını ve zor cümleleri okuma üzerinden gitme, bir de kişi tanımlamalarını, karakterleri biz nereden öğrendik dedim.
Hı hı.
Matematikçi biri olarak bunun cevabını veremeyip romanlar geldi aklıma. Dedim bunu Emine Hocama sorsak.
Hı hı.
Gençler roman okusun mu?
Roman okusun mu? Yani bir editör olarak mesela ben çocuklara Nazan Bekiroğlu Hanım'ın Nar Ağacı kitabını ödev olarak verdim.
Hmm.
Hocam dili çok ağır dediler. 10 puan dedim, siz bilirsiniz dedim. Derdim onlara zor gelen bir literatürün aslında zor olmadığını değil, hayatı betimleyen, ayrıntıları betimleyen bir kitap okusunlar modunda.
Hı hı. Evet, evet.
Sonra doğru mu yapıyorum acaba diye düşündüm.
Evet, evet. Çok doğru yapıyorsunuz. Çok mutlu etti bu beni. Bazıları roman okumayı vakit kaybı telakki eder. Oysa çok önemlidir roman okumak. Roman okumak bize empati yeteneği kazandırır. Kelime dağarcığımızı söylediğiniz gibi geliştirir. Duygusal ve düşünsel derinlik kazandırır insana. Özellikle iyi metinler okumak. Söylediğinize ayniyetle katılıyorum. Gençlerin uzak diyarlara açılabilmeleri için, uzak ufuklara yelken açabilmeleri için ön şart kelimelerle iyi geçinmeleri.
Kelimelerle ahbaplık etmeleri, o kelimelerle derinleşiyorlar çünkü. Bunu en basit matematikteki kombinasyon hesapları üzerinden düşünebilirsiniz. Elinizde ne kadar zengin bir malzeme olursa onunla daha zengin kompozisyonlar, terkipler üretebilirsiniz. Onun gibi insanın düşünmek için ne kadar çok kelimesi varsa o kadar derin düşünce üretebilir. Bir küçücük bir yazıda bile kendimizi tekrar eden kelimeler kullanıyorsak eğer, bu kendi düşünce hayatımızı ne kadar çok daralttığımıza da işaret ediyor. Fakat hani ödev verdim dediniz ya nar ağacını. Nar ağacını beğenmeyebilir öğrenciler. Beğenmeme hakları da var. Burada gençlere benim tavsiyem kendi yazarlarını keşfetmeleridir. Herkesin yazarları vardır çünkü. Ve bizim yazarımız kimdir? Bize irtifa duygusu, yani yükseklik duygusu kazandıran yazarlar. Hangi yazar okurken bize irtifa duygusu kazandırıyorsa onun peşinden gitmek lazım. Onun diğer kitaplarını okumak lazım ve kendi hayatımızda bize yakın şöyle 5-10 tane iyi yazar seçip onlarla ahbaplık etmek lazım diye düşünüyorum.
İrtifa duygusu derken yani hayata biraz daha yüksekten bakabilme mi?
Bu aslında sanatın bize verdiği bir duygudur. Kitap okurken de bunu zaman zaman hissederiz. Yani daha evvel çıkmadığımız bir yüksekliğe çıktığımızı hissederiz. Başımız döner. Bu bir duygudur aslında. Ama bunu bize bir metin verir. Bunu tatmış olanlar, ki gençlerin tattığını düşünüyorum bazı metinlerde, kitap okuma yolculuğunda bu duyguyu duymamış olan yoktur. O duyguyu, yani bir yükseklik duygusunu hangi kitaplar onlara veriyorsa onları okusunlar diye düşünüyorum. Öyle değil mi hocam?
Evet, okusunlar diyorsunuz.
Okusunlar, evet.
Ve ben bir minicik paragraf açayım. Sadece gençler de okumasın, hanımlar da okusun, anneanneler de okusun, dedeler de okusun. Tweet okumasın, sosyal medya sayfalarında çok az vakit geçirsin ama lütfen kitap okusun. Bir sonraki sorumuz da videomuzda gelirse okumak bize ne kazandırır? Bu soruyu da soracağım inşallah Emine Hanım'ı bulmuşken. Okumakla kalın inşallah.